Hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun. Bravo.
Ben istem.
Sen içemezsin, küçüksün kahve için. Büyüyünce içebilirsin. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun sen?
Ters içiyorsun ama.
İstiyorum, evet. Buradayım.
Evet, oradan içmen lazım. Beğendin mi?
Bu.
Tam bir buçuk yıl sonra filmin tanıtımını yapacağımız hafta Covid oldum. Çok iyi oldu. Bravo.
Amcan gideceği için üzgün müsün?
Evet.
Ne kadar üzgünsün?
Uzay kadar.
Uzay kadar. Sonsuz derecede üzgünsün yani. Müthiş. Baban ne yapıyor şu anda sence? Bakalım babana ne yapıyormuş.
Evet.
Metaverse'e girdi değil mi baban?
Evet.
Sen de Survivor'a gireceksin değil mi? İzleyecek misin Survivor?
Meyve tatlısı güzel miymiş? Alin, hangi meyveyi en çok seviyorsun?
Bunu.
O ne?
Üzüm.
Çek.
Ben küçük ayım. Sen bana küçük.
Ne yapıyorsun?
Küçük adım ben.
Lina, senin en sevdiğin meyve ne? Oy, oraya mı damladı? En sevdiğin meyve o mu? Ne attın ağzına? Neydi o, görmedim.
Mandalina.
Kaç kilo aldın diye merak edenler. <laughs> Bayağı bir kilo aldım. Ee, ben hayatım boyunca diyet yaptığım için, yani lisedeyken bile diyet yapıyordum. Ee, hamile kaldığımı öğrendiğimde fırsat bu fırsat diye düşündüm. <laughs> Ve tadını çıkarmaya karar verdim aslında. Ee, ilk üç ayda çok e, bulantısı olan hamileler oluyormuş. Benim hiç bulantım da olmadı. Çok şükür, yani şu ana kadar hiç bulantım olmadı. Ve inanılmaz bir iştah açıklığım oldu. Ee, ben de her şeyi yedim. Yani ne bulduysam yedim. İnanılmaz bir e, güzel bir iki üç ay geçirdim diyebilirim. Ama şimdi gerçekten de lüksleşiyorum. Ee, biraz dikkat etmeye <laughs> başladım. Zaten doktorumun verdiği beslenmeyle
Günaydın.
Günaydın aşkım. Ne yaptın?
Kahvaltı hazır.
Oo! Ne var kahvaltıda acaba? Bakayım. Oo, puf böreği.
Hadi bakalım.
İnanılmaz hasta. Evet, evde hastayım. Tohma bana anne köftesi yapıyor. Ama bunun harcını beraber hazırlıyoruz.
Bence sen anne köftesi değil bu. Bence bunun adını sero köftesi yapalım.
Evet, bunun adı sero köftesi.
Ha, evet, değişik bir şey bu.
Çünkü e, çok enteresan şeyler koyuyorum içine. <laughs> Galeta unu koyuyorum, kimyonu bol koyuyorum, biber salçası, maydanoz çok bol oluyor.
Maydanozu baya baya bol.
Tohma bayat ekmek de koyuyor. Ee, sonra bunu sandviç yapıyoruz. Çok güzel oluyor.
Evet, before.